Kondosan.
Dikkat, dikkat edin. Çekilin, çekilin.
Ressam evindeki resimleri atölyesine götürüyormuş.
Dikkat, boyalara değmeyin, üstünüze sıçramasın.
Tam bu sırada bizim kurt yine tavuklardan kaçıyormuş.
Resim geliyor, dikkat edin, dikkat edin.
İmdat! Şu zavallı kurdu kurtaracak biri yok mu? Ah!
Hayır, olamaz.
Ressam, ne oldu bana böyle?
Kurt, asıl sen benim resmimi mahvettin, hem de çok fena. Düzeltmek için asla zamanım olmayacak.
Büyük resim. Harika. Şöyle tut. Heh, tamam.
Tavuklar kurdun önünden geçmesine rağmen onu görmemişler bile.
Oh, <laughs> sanat hayat kurtarır derlerdi de inanmazdım.
Sanat mı? Buna sanat mı diyorsun sen?
Bilmem, diğer resimlerinden daha farklı gelmedi bana.
Ya çekil kurt, zaten işim başımdan aşkın.
Ne oluyor ressam? Çok gergin gördüm seni.
Akşama Obur Von Tok atölyeme geliyor.
Kimmiş bu öbür yan kont?
Obur Von Tok, çağımızın en iyi ressamı. Aa, görmelisin resimlerini, o harikadır. Renkler ellerinden öylece akar.
İyiymiş. O zaman sana kolay gelsin.
Dur! Öyle resmimi mahvedip kaçıp gitmek yok. Şunları taşımama yardım et.
Öf, tamam.
Kurt, boyun da uzun bari. Şunları asmama da yardım et. Azıcık da temizliğe yardım etsen. Seni minnoş seni. Nasıl kurt? Sence resimlerimi beğenir mi?
Beğenmese ne fark eder ki?
Ay, lütfen beğensin.
Ve sonunda kapı çalmış. Büyük ressam Obur Van Tok gelmiş.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, demek ünlü ressam keçi sensin.
Hem de en ünlüsünden.
Kurt, öyle deme.
Yalan mı? Etraftaki çiftliklerden onun resimlerini görmeye gelirler.
Ben sizin çok büyük bir hayranınızım. Küçüklükten beri hep sizin resimlerinize özenirim.
Demek öyle. Peki kendi resimlerin?
Buradalar. Tabii ben sizin kadar iyi değilim henüz.
İyi değil misin?
Olur mu ya? Çok iyidir.
Yok kurt, öyle deme. Daha çok gelişmem gerek.
İlginç bir resim.
Beğendiniz mi?
Sen beğeniyor musun?
Yani daha gelişmesi gerek.
O zaman henüz tamamlanmamış.
Evet.
Ya niye öyle diyorsun? Ben o resmini çok seviyorum.
Peki bu resim renkleri isteyerek mi böyle kullandın?
Olmamış mı?
Olmuş mu?
Olmamış değil mi? Belki de yeniden boyamalıyım.
Ressam, ne yapıyorsun sen?
Karışma kurt.
Ama her şeyi yanlış yapıyorsun. Bak nasıl yapılır göstereyim. Sayın Tuktuk, bakın bu benim resmim. Benim sayılır. Tüm bedenimle yaptım. Yaparken de çok eğlendim.
Ha, gerçekten çok eğlenceli. Telaşını çok güzel anlatmışsın.
Ben genelde telaşlıyımdır zaten. Çünkü genelde beni tavuklar kovalar.
Gerçekten de kaçış duygusunu çok iyi anlatıyor. Harika bir eser.
O mu harika bir eser? O mu?
Evet.
Bunlar yetersiz, bunlar olmamış ama onlar harika, öyle mi?
Sen öyle diyorsun ya.
Hayır, öyle demiyorum.
Obur Vontok resimleri incelerken ressamın morali iyice bozulmuş.
Gördün mü? Bu işi benim gibi yap.
Ya kurt dur, zaten moralim bozuk.
İyi canım, sana yardım eden de suç.
Ha, gidiyor musunuz Bay Kurt? Yarın görüşürüz.
Yarın mı? Bu gece burada mı kalacaksınız?
Evet, akraba ziyareti.
Harika, o zaman yarın size yeni eserlerimi gösterebilirim.
Obur Vontok atölyeden gider gitmez ressam yeni resimler üretmeye başlamış.
Ben onun sayesinde resme başladım. O ise beni beğenmiyor.
Ressam biraz üzüntü, biraz sinir, biraz hayal kırıklığıyla yepyeni 5 resim yapmış. Ve sabah olduğunda Obur Vontok yine gelmiş.
Bu resminizde duygu yoğunluğu eksik mi sizce?
Eksik mi? Öyle mi?
Siz hala burada mısınız?
Ha, merhaba Bay Kurt.
Merhaba Taktuk. Ressam, sonunda idolüne kendini anlatabildin mi?
Kurt'un bu sözleri ressama çok dokunmuş ve bir anda ağlamaya başlamış.
Hayır. <laughs> O resimlerimi beğenmiyor.
Ne münasebet. Ben resimleri çok beğendim.
Beğendiniz mi? O zaman neden yetersiz dediniz?
Ben yetersiz demedim. Sen dedin. Sen eksik dedin. Sen olmamış dedin.
Aa, gerçekten ben mi dedim?
Elbette. Senin yapmaktan keyif almadığın bir şeyi ben nasıl sevdim diyebilirim ki? Ayıp olur.
Ben aslında keyif alıyorum. Çok seviyorum resim yapmayı. Yani gerçekten sevdiniz mi?
Evet, bence çok güzeller.
Ben de sana bunu anlatmaya çalışıyordum. Mesela ben tavukları anlatırken aşkla anlatırım.
Şimdi anladım ne demek istediğini ve çok sevindim.
Ressam hemen neşeyle ve gururla resimlerini anlatmaya başlamış.
Ben bu resimde biraz üzgündüm. O yüzden hüznümü anlattım. Bunda da hayal kırıklığı.
Harikalar.
Duydun mu Kurt, duydun mu?
Duydum, duydum.
<laughs>
Bir varmış, bir yokmuş. Yine günlerden bir gün ormanda dolaşırken kurdun aklına harika bir fikir gelmiş. Bu fikri gerçekleştirmek için kimden yardım istemesi gerektiğini çok iyi biliyormuş.
Süslü, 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 neredesin?
Süslü kendisine yeni bir kıyafet tasarlarken içeri kurt girmiş.
<laughs> Bana bir tavuk kostümü yapar mısın?
Tavuk tüylü bir mont mu? Yoksa ibi olan bir şapka mı?
Hayır hayır, tam bir tavuk kostümü. Katılacağım bir parti var da.
Süslü kurdun bu isteğinden şüphelenmiş.
Benim böyle bir kostüm partisinden haberim yok. Nerede olacakmış ki?
Sen tanımazsın. Yukarı kasabada. Sadece kurtlar katılıyor.
Peki o zaman elimden geleni yaparım.
Süslü gece gündüz çalışmış. Tavukların dökülen tüylerini toplamış. Sonunda kostüm hazırlamış.
Ah, gerçekten çok güzel oldu.
Bak tavuğa benzedim.
Pek süslü görünmüyorsun ama istediğin buysa.
Yo yo, şahane. Beni horoz bile ayırt edemez artık.
Horoz mu?
Horoz mu dedim? Yok yok kurt arkadaşlarım yani. <laughs>
Sen bir iş çeviriyorsun ama... Dur bakalım, benim de bir planım var.
Kurt kostümü alır almaz eve gitmiş ve akşam olmasını beklemiş. Akşam olunca kıyafeti giyip sinsi sinsi kümese yaklaşmış. Amacı tavukları kandırıp yumurtalarını çalmakmış. Kurt kümese girmiş ama tavuklar yerinde yokmuş.
Ah, boşa giyindik iyi mi? Bilseydim kurt olarak gelirdim. Neyse, yumurtalar benim.
Ne yapıyorsunuz tavuk hanım?
Ben yumurtalara bakıyordum. Ay canım, nasıl üşümüş.
Bu kümeste yabancı tavuk istemeyiz, tamam mı?
Ay, tamam korkutma beni. Hemen gidiyorum. İmdat!
<laughs> Seni şaşkın kurt seni. Bizi yine kandıracağını sandın değil mi? O olsun sana işte. Böyle korkar kaçarsın. <laughs>